Cümleten selamünaleyküm arkadaşlarım. Yeni bir günden hepinize merhabalar. Saygılar, selamlar. Bugün Derbent Barajı'na geldik. Kolay tarafında. Arkadaşım Hüseyin'le beraber yine av peşinde koşacağız. Somon peşindeyiz. Rüzgarlı bir hava var. İnşallah bir şeyler yaparız. Çekim yaparız. Zaten bunu izliyorsanız balık tutmuşuz demektir. Haydi bize rast gelsin. Görüşürüz. Evet Hüseyin.
Kepçelik değil ya.
Geliyor. İlk balığımız geliyor. Bakalım nereden geliyor. Oo iyi ya.
Vay vay.
<laughs>
Evet, evet. Şov yapıyor ha.
Ne oluyor lan? Fırıldak gibi dönüyor ya. Hüseyin rast gelsin bakalım.
Gene karışın üstünde o.
Bir buçuk karış. Güzel güzel.
Oo, çok da hamur yemiş.
Güzel güzel maşallah.
Güzel.
Çok da hamur yemiş ya. Baksana ağzı dolu.
Hamura mı geldi?
Yok yok. Sen şey taktın. Ne kadar yemiş ya. Solucan solucan.
Oğulcan.
Bir kulaç parça var işte.
Benim demin
İyi hadi rast gelsin bakalım.
Eyvallah.
toptaki hamurun yarısı yoktu. Belki de onu yedim.
<laughs>
İyi iyi gene.
Aynen hadi bakalım bu sefer. Bu sefer olacak.
Kaya balığı var.
Kaya balığına mı geldi? Dibe mi?
Yok top.
Arkadaşlar kaya balığıyla.
Kaya balığı.
Kaya balığı yok.
Büyük bir şeydir o zaman.
Ha geldi.
Hadi bakalım. Oo. Güzel. Güzel. Sakin. Oho içine girdi. <laughs> Bravo Hüseyin, yine yaptın şovunu.
Güzel.
Vallahi güzel balık.
Vay maşallah.
Maşallah maşallah.
Harbiden güzel. Kaya balığına mı vurdu?
Kaya balığı.
Kaya balığına geldi arkadaşlar.
Durdu durdu vurdu.
Demek ki oluyormuş. Balık da güzel. Maşallah maşallah.
Güzel balık ya.
Balık gerçekten kabadayı. İyi beslenmiş bu. <laughs>
Neyse.
Heyecan yaptı. İyi, hadi rast gelsin bakalım.
Eyvallah.
Of balık.
Balık güzel.
Balığı da gösterelim şöyle.
Ver, ver.
Balık yine iki karış var ya. İki karışa hemen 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 iki karış.
Hemen hemen. Hemen hemen.
Güzel. Rast gelsin.
Eyvallah.
Hadi bakalım.
Hey maşallah. Abi son anda yetiştim ya. Ne yaptım be? Hacı abi.
<laughs> Nasıl?
Maşallah maşallah. Abi kabadayı bu ya. Bu var ya.
Ee...
Anam iki kilo.
<laughs> Abi misine biraz ben.
Şöyle şey yap abi.
He.
Niye vurdu bu?
Soracağım.
Soğulcanlı.
Yavaş.
Abi. Şöyle bir çekim yapalım. Ucundaymış la.
He.
Baksana.
Aynen abi.
Bak hele ucundaymış la.
Şunu alalım. Abi. Her zamanki gibi şöyle bir karıştırıp ölçelim mi? Abi bak. Hani sen karga burnunu versene bana.
Oy yavrum be. Çıkmayacak, fena saplanmış. Heh. Arkadaşlar, Hüseyin kardeşim yine yaptı yapacağını.
Şöyle.
Şöyle bir karışla bir üç karış.
Bak. İki karış. <laughs> İki, iki karış dört parmak.
Hemen hemen iki buçuk. <laughs> İki buçuk karış. Harika. Hüseyin rast gelsin.
Eyvallah abi sağ ol.
Şöyle nereye koyacağız? Kovaya mı? Atıyorum.
Abi.
Hüseyin rast gelsin. Soğulcana.
Eyvallah abi sağ ol.
He? <laughs> Harika.
Olacak aynen. Bunu nereye koyalım?
Harikasın Hüseyin. Rast gelsin.
Eyvallah.
Yine kaçırdık. Anında aldın geldin ya. <laughs> Hayır, gezdirseydin ya.
Aynen abi.
Rast gelsin bakalım.
Eyvallah abi sağ ol.
Hüseyin yine şovunu yapıyor. <laughs>
Balığı gösterme insanlara.
Hadi rast gelsin bakalım.
Eyvallah.
Balık güzel. Arkadaşlarım, videomuzun sonuna geldik. Güzel bir günde ama fazla balık tutamadık maalesef. Birkaç balıkla dönüyoruz. Akşam ettik. Artık başka avlara bakacağız. Manzara da çok güzelleşti bu arada. Başka günlere bakacağız artık. Bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet, hoşça kalın.